Günaydınlar. Uzun bir aradan sonra merhaba diyorum. Ee, Ankara Esenboğa Havaalanı'ndayız. Buradan İstanbul, Sabiha Gökçen, Sabiha Gökçen'den Kopenhag yapacağız. Önüne gidiyoruz. Evet, Sibel Hanım'la beraber gidiyoruz. Sibel Hanım bir merhaba de. Merhaba. Evet. Kopenhag'a geldik. Ee, havaalanında bize niye geldiğimizi, kaç gün ve nerede kalacağımızı sordular. Fakat e, fazla dil bilmediğimiz için biraz zorluk çektik. Bilginiz olsun, mutlaka e, dönüş biletinizi veya kalacağınız yeri e, belgelemeniz gerekiyor. Şimdi e, hemen havaalanının çıkışında Adem bizi karşıladı. Adem e, çok güzel bir yemek yedirdi bize. Bir pizza yedik. E, Sivaslı e, kardeşimiz bize bunu ikram etti. Yani Türkiye'den uzakta olsak bile ikram edilebiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi e, meydandayız. Meydanda e, geziyoruz. Burada antika eşyalar falan var. Onları çekiyorum. Ondan sonra renkli olan evlere gideceğiz. Renkli olan evlere bakacağız.
Diyor. Bak bunlar mesela pipolar. Ha bu şey horozan gibi şey e, boynuzdan yapmışlar. Eski şey boynuzundan.
He. Evet. Bak el var orada.
He?
El var orada.
Bu normal he, şey el. Es. Makedel de tarihi bir şeyi yok. Bak bu dürbün. Bizdekiler alsan ağlıyorlar, ortalığı yıkıyorlar. Ben bunu camiye böyle götüreyim diye. Bunlar da şeyler bu neydi bunlar? Şeye bağlıyorlar ya saça.
Hmm.
Bu Afrikalılar genelde o şey. Yani hileli hanver arıyordun.
Bak annenin ördüğü gibi örmüşler Oktay.
Hmm.
Kadın diyor ben kendim yaptım hepsini.
Hepsini kendi yap.
He.
Elinize sağlık.
Haseri muffin.
Adem şimdi bura nedir? Bize bir anlat hadi bakalım.
Burası Kopenhag'ın Nyhavn denilen bölgesi.
Evet.
Meşhur kano turlarının başladığı kanal burası.
Hı hı.
Buradan teknelerle e, üzeri açık botlarla deniz turu yapıp tekrar buraya geliyorlar.
Bu evlerin renkli olması.
Bu evlerin renkli olması tesadüfi bir şey. Öyle özel bir anlamı yok yani.
Tamam.
Ama bir sembol olmuş Kopenhag için.
Tamam. Bakalım hadi bakalım.
Evet, insanlar buradan tekneye biniyorlar. Bu renkli evlerin oradan. Botlara biniyorlar ve kanalla e, Kopenhag'ı geziyorlar. Ama burada daha ziyade e, çok güzel fotoğraflar veriyorlar. Evet, değişik. Bakın değişik insanlar, kalabalık. Büyük bir ihtimal cumartesi olması nedeniyle çok kalabalık. İnsanlar burada mutlular Adem. Danimarka e, dünyanın en mutlu e, ülkelerinden biriymiş.
Ama dünyanın en çok intihar olayları, depresyon olayları da burada.
Yani o zaman bir çelişki yaşamıyor mu sence?
Bence reklamlarını güzel yapıyorlar. Sadece o.
Yani içi boş diyorsun.
Ambalajı güzel yani. İçi boş.
Peki.
Hani cips paketi gibi. Çoğu hava.
Çoğu hava.
<laughs>
<laughs> Ama şey, bu e, renkli evleri güzel yapmışlar. Bir de renkler de çok uymuş.
Bunlar abi eski yapı olduğu için dediğim gibi yani e, aslında bilerek hani illa böyle böyle olsun diye yapılmış bir şey değil.
Evet.
Sadece görüntü göze hitap ettiği için de, tarihi olduğu için de o yüzden güzel görünüyor.
Evet.
Şöyle bot turu, kanal turu yani.
Bot turu. Bu kanalla nerelere gidiyorlar?
Bu kanal zaten bir yere değil.
Kopenhag'ın.
Bunun ucu deniz.
Hı hı.
Denizden çıkıp o deniz kızı heykelinin neyini oradan dolanıp geri buraya geliyorlar.
He. Deniz Kızı heykelini göreceğiz, doğru mu?
Aynen. Birazdan gideceğiz oraya.
Tamam. Kopenhag çok düz olduğu için aşırı derecede bisiklet var. Trafikte bisikletlere çok önem veriyorlar. Bisikletin e, kesinlikle ve kesinlikle trafikte bir üstünlüğü var. Bakın, araç bekliyor. Yani e, bizdeki gibi e, kornaya basıp bisikleti kenara atmıyorlar. Devam ediyoruz. Evet, yine bisikletliler trafik kurallarına uyuyorlar. Baktığımız zaman kanal böyle gözüküyor. Kanalın renklileri var, renkli evler var. Renkli kızlarımız var. Bakın bunlar da renkli. Adem, bunlar ne yapıyorlar şimdi? Anlat bakalım.
Abi bunlar hayatın tadını çıkarıyorlar. Dünya yanmış umurlarında değil.
Ne güzel.
Ununu elemiş, eleğini asmış kesin bunlar.
Evet.
Buranın ismi ne diye geçiyordu?
Nyhavn.
Niha, benim yazdığım o Niha.
Nyhavn, evet.
Niha. Ev. Ne, Niv ne demek?
New yeni, Havn deniz.
Ha, yeni.
Yeni Deniz.
Bak şurada Niğde iş.
Belki bugün cumartesi olduğu için e, kalabalık. Acaba hafta içerisinde de böyle oluyor mu? Onu bilmiyorum. Bu sokağın simgesi olan yazılı ev. Abi acayip şeyler yiyorlar ya. Yiyorlar ve içiyorlar. Bisiklet parkı gibi. Yani kişi sayısı kadar hemen hemen bisiklet var.
Şey, üstüne sıkıyorlar öyle.
Evet, burası sosis sırası. Bunlar aşırı derecede sosis yiyorlar. Sosis meşhur. Biraz önce sıra he, hot dog.
Adı hot dog diyorlar, İngilizce adı. Hot dog. Yani e, kelime tercüme edersen şey gibi oluyor.
Bakalım.
Sıcak köpek gibi oluyor.
Oo.
Hot dog. Ama şeydir.
Bayağı yiyorlar bunu.
Tabii tabii burada atıştırmalık. Değil mi abi?
Bizim İstiklal Caddesi'ne benzeyen bir cadde.
Ha şey, adı ne diyor?
Ee, uzunluğu İstiklal Caddesi kadar olmasa bile evet.
Çocuk diyorlar. Ha sana Viking Oktay abi.
Bir Viking. Hemen hemen
Bunlar da şeyler, magnetler. Ha sen dediğin şu işte abla.
Ha işte bak.
Ben size evde yaparım aynısını. <laughs>
İstiklal Caddesi kadar büyük olmasa da İstiklal Caddesi'ne benziyor. Bakın yapılar da hemen hemen aynı. Eski olan yapılar var biraz daha ileride. Onlar İstiklal Caddesi'ndeki e, yapılara benziyor. Kopenhag'a geldik. Magnet almadan olmaz.
Ha şu hey şeyden Prag'da da var, hatırladın mı?
Deniz kızı heykeli bu işte. Bu deniz kızı heykeli.
Ha, evet. Ne kadarmış?
otuz sekiz kilo.
Bir tanesi.
Evet.
Yani
Üç buçuk euro gibi bir şey.
tamam.
Bunlar tatlı yapar.
Evet, siyahi abilerim de var burada. Burası da bir meydan. Şey gibi, e, kareli defterin kareleri gibi. Hem sağdan hem soldan hem yandan hem önden e, caddeler birbirini kesiyor. Bakın burada farklı güzel bir şey yapmışlar. Bu leylekleri anlatıyor figür ama e, tabii ki tam anlamını bilemiyorum. Sanki bahar gibi, baharın gelmesi gibi bir şey herhalde. Burada çok e, marka olan mağazalar var. Ne yapıyorlarmış? Evet, gördüğünüz gibi çikolatayı sürüyor Nutella. Renkli evlerin maketlerini yapmışlar. Ee, nereden? Çimentodan olabilir veya alçıdan olabilir. Bu sokakta e, hemen hemen bayağı bir grup var. Bunlar kendilerine göre bir şeyler yapıyorlar. Ha, burası da Guinness Rekorlar Müzesi.
Bura müzesi.
Evet.
Bu da Sultan.
Wow, Sibel Hanım, keşke durmasaydın ya, çok fark etti.
Bizim Mardinli Sultan var ya, o işte.
Evet. Hemen hemen her yerde bir Türk izini bulmanız mümkün. Burada da e, dürüm yazıyor. Waffle. Evet. Tamam. Böyle dondurma satıyorlar. Adem'in arabasına bindik. Adem tekrar merhaba diyelim, şöyle bir el salla.
Merhaba.
Sibel Hanım arkada, o da el salladı. Evet, e, küçük bir Kopenhag turu yaptıktan sonra Deniz Kızı'na doğru gidiyoruz. Ama şunu görmenizi istedim. Caddelerin genişliğini ve büyüklüğünü. Yani bu seyahat biraz panoramik olacak ama bakın yine bisikletliler, e, işte şey belediye otobüsleri rengarenk. Cadde kocaman bir cadde. Şöyle yapayım biraz daha.
Bu meydanın adı Rådhuspladsen. Yani bunların bizdeki Cumhuriyet Meydanı.
Evet, yani biz de Cumhuriyet Meydanı diyelim.
Şu sol taraf.
Bizim Cumhuriyet Meydanı'nın e, Danimarka versiyonu.
Versiyon.
Böyle.
Şurası o Tivoli. Meşhur Luna Park'ın olduğu yer bu sağ taraf.
He, evet. Şurası.
Öyle
Şehrin meydanında Luna Park.
yani şey taşımamışlar herhalde bunlar, değil mi?
Tabii tabii o zamanda.
Uçak taksi.
Evet. Ona biniyorsun, istediğin yere götürüyor seni.
Wow. Halka açık mı Adem o?
Tabii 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 parayla.
Evet.
Verirsin paranı, nereye istersen götürüyor.
Deniz kızının karşısında uçak taksi var. Kopenhag'ın simgelerinden biri. Yani bunu görmek için işte gördüğünüz gibi bir sürü insan gelmiş. Demek ki özelliği olan bir şey. Kopenhag'dan e, İsveç'e giderken bir saray gördük. Şimdi bu sarayı da sizin için çekeceğiz. Kronborg Sarayı'ymış bu saray. Rüzgar var. Deniz kenarında olduğu için herhalde. Evet, sarayın buradan görünüşü bu şekilde. Kaleyi şuradan daha net görebiliyoruz. Evet. Kalenin kapısını gördünüz. Bir de kalenin etrafındaki e, sular, kanal, düşmanlar girmesin diye yapmışlar. Renkler, kapılar ve e, çatılar ahenk içerisinde. Kopenhag'dan da ayrılıyoruz. İzlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın.